Obezite yaygınlığı giderek artan bir sağlık problemidir ve Dünya Sağlık Örgütü kadınlarda erkeklere oranla çok daha fazla görülen obeziteyi artık salgın bir hastalık olarak kabul etmektedir. Vücut kitle endeksi otuzun üzerinde olan tüm gebeler bizim için obez kategorisine girmektedirler. Ve bu gebeler gebelik süreci, doğum ve doğum sonrası dönemde artmış yüksek e, sağlık problemleri açısından risk teşkil etmektedirler ve bizim için yüksek riskli gebelik grubuna girmektedirler. Annenin kan, hormon ve yağ profilindeki değişiklikler ve obez gebelerde gördüğümüz komplikasyonla ön ayak olmaktadır. Nedir bunlar? Artmış gebelik kan şekeri düzeyleri, gebelik şekeri, gebelik tansiyonu, gebelik zehirlenmesi, erken doğum tehdidi, bebekte meydana gelebilecek bir takım doğumsal anomaliler obez gebelerde çok daha fazla gördüğümüz durumların başında gelmektedir. Aynı zamanda annenin obezitesine bağlı gelişebilecek eklem kas problemleri, kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklığında artış, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, sezaryen doğum oranlarında artış yine gördüğümüz başlıca sıkıntılı durumlardan bazılarıdır. İri doğum olasılığı arttığı ve obez gebelerin yumuşak doku zorlamasına bağlı obez gebelerde sezaryen oranları artmaktadır. Sezaryen sonrası ise yara yeri iyileşmesinde kan şekeri düzeylerinin yüksekliğine bağlı gecikme meydana gelebilir. Bu da yara yeri enfeksiyonları ve doğum sonrası gelişebilecek bir takım e, komplikasyonlar açısından önem teşkil etmektedir. Doğum sonrası emzirme oranlarında düşme, anne sütünde azalma, iri bebek olarak dünyaya gelen bu bebeklerin ilerleyen yaşlarda erken çocuk obezitesi, çocukluk çağı astımı, nörogelişimsel bazı problemler, otizm gibi durumlarla da yine obezitenin ilişkili olduğu saptanmıştır. Tüm bu olumsuz durumların bertaraf edilmesi için obezitesi olan gebelik planlayan anne adaylarının normal kilolu olarak tabir ettiğimiz vücut kitle indeksi on sekiz ila yirmi beş aralığında olan gebelere biz on bir ila on altı kilolara kadar kilo artışına izin verirken vücut kitle indeksi otuzun üzerindeki gebeler istediğimiz kilo artışı yalnızca beş ila dokuz kilogram aralığındadır. Mevcut vücut ağırlığının yüzde beş ila yedilik bir kısmının kaybı dahi sağlıklı bir gebelik süreci için etkili olabilir. Gebe kalındıktan sonraki dönem için sağlıklı ve dengeli bir beslenme planı oluşturulmalı. Obez gebeler için günlük ekstra üç yüz kilokalorilik bir enerji ihtiyacı hasıl olmakta ve vitamin ve mineral desteği yüzde yüzlere kadar çıkabilmekte. Bu beslenme planına en az otuz dakikalık her gün bir aktif egzersiz programı eklenmelidir. Bu egzersiz planı modifiye yoga, pilates, yürüyüş, yüzme ya da germe egzersizleri şeklinde olabilir. Doğum sonrası süreç için ise aktif bir emzirme dönemi alınan fazla kiloların verilmesi için mükemmel bir fırsat olacaktır.